Bize gelmeden önce e, psikiyatrik e, olarak testlerden e, geçmesi gerekiyor. Bir takım psikiyatrik süreç var hastanın tamamlaması gereken. O süreçlerden geçtikten sonra bu ameliyat olabilmesi için tabii bir adli e, süreç mevcut. Bu süreci tamamlaması gerekiyor. Hasta psikiyatriden e, uygun raporunu aldıktan sonra e, mahkemeden de bu cinsiyet değişikliği ameliyatını e, olabilir e, sonucunu alması gerekiyor. Bu şekilde aldıktan sonra e, bize geliyor hastalar ve biz bu son ameliyatını gerçekleştiriyoruz. Bu hastamızda e, uyluk bölgesinden aldığımız e, deriyi şekillendirerek penis yaptık. Yaklaşık beş saat sürdü bu ameliyat ve yüzde yüz başarıyla tamamlamış olduk ameliyatı. Bu e, Edirne'de ilk olarak gerçekleştirdiğimiz, başarıyla ilk olarak gerçekleştirdiğimiz bir ameliyat. Bu, bu tür ameliyatlar Türkiye'de yapılıyor ancak Edirne'de ilk olarak biz yaptık. Bu hastamız tabii e, mahkeme kararı ile bize geldiği için bu ameliyatın masrafları e, Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından karşılanacaktır. E, genelde Türkiye'de bu tür ameliyatlar özel hastanelerde yapılıp çok yüksek e, fiyatlarla e, faturalandırılmaktadır. E, bizim hastanemizde e, bu yaptığımız ameliyat Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından karşılanacağı için hasta bir ek bir ücret ödemeyecektir. Ve özel hastanelere göre oldukça uygun fiyatlarla yani faturalandırılacaktır ameliyat masrafları. Ve biz hastanın altı aylık dönemde daha iyi bir sonuçla karşılaşacağını, karşılaşacağını düşünüyoruz.
yirmi beş yaşındayım şu an. Tabii bu e, rahatsızlık herkesin başına gelebilir yani. Hani bunu kınamamak gerekiyor. Ben küçüklüğümden beri böyle olduğumu düşünüyorum. Çünkü annem, babam anlattıklarına göre. Ama diyorum ki e, her şeyde bir hayır vardır. Üç buçuk senelik bir e, Çapa Hastanesi'nde tedavi gördüm. Ondan sonra tedavi sonucunda raporumu aldım, mahkemeye başvurdum. Mahkememde de bir sene falan sürdü. Bir sene so- sonra da mahkeme sonucunda ameliyatlarıma izin vermek gereği düşünüldü. Çok mutluyum gerçekten. İlerleyen zamanlarda inşallah bu ameliyat bittikten sonra kimlik için mahkemeye açacağım. Kimlik mahkemeyi açtıktan sonra e, ilk celsede veya ikinci celsede onu bilemem, mavi kimliği elime alacağım. Ondan sonra yeni bir hayat beni bekleyecek. Çok e, problemler yaşadım. Psikolojik durumum bozuldu okul yıllarında. Sırf bunun yüzünden e, ortaokul mezunu olarak çıktım.